Seyirciler, yarın haftanın finali ilk eleme heyecanını yaşayacağız. Öncesinde son puanları toplamaya devam ediyorlar. Sıradaki yarışmacımız Su. Aman da aman.
Merhaba.
Hoş geldin.
Hoş buldum.
Bu senenin tonları, gel bakalım yerine. Nasıl hissediyorsun kendini?
Teyze gidiyormuşum.
Eleme öncesi.
Evet, çok heyecanlıyım, acayip heyecanlıyım.
Hı.
Çıkarayım mı bunu?
Çıkar.
Çok heyecanlıyım.
Hı.
Bekliyorum merakla.
Korkuyor musun?
Bilmiyorum. Heyecanlı olduğum için hissiyatı bir türlü hissedemedim yani. Ama korkmuyorum, o kadar değil. Bilmiyorum ama heyecan var, çok var.
Heyecan var. Yani tabii burada sıkıntı bu kadar emeği verdikten sonra ilk elenip giden olmak.
Evet.
Arkadaşlarınla ilişkin, çünkü dengelenecek puanlar, yani evet 10 puan üzerinden ama burada, orada sonuçta bir şekilde toplanacak puanlar.
Çok doğru.
Hala buranın etkisi var. Çok da kolay anlaşabildiğin yarışmacılar yok aslında, değil mi? Yarı yarıya sanki.
Aslında hepsini seviyorum, biliyor musunuz? Benim sorunum yok. Sadece bir iki böyle bir alındığım ve kalbim kırıldığı kişiler var ama bu onları sevmiyorum anlamına gelmiyor. Sadece güvenmiyorum artık yani. Zaten güvenmiyordum. Şimdi ise hiçbir şey yapmadığım halde öyle oluyor ya, hiç güvenmemem gerektiğini düşünüyorum.
Hiç yıldızın barışmayacak dediklerin var.
Var. Tabii.
Peki konseptini söyle, onu burada konuşalım. Söyle bakalım.
Ben evliyim, 2 çocuğum var. <chuckles> Ve 6.
Allah bağışlasın.
yılı, 9. yılım artık ne kadar oldu bilmiyorum.
Ha.
Evlenmişim. Kayınvalideme yemeğe gidiyorum.
Peki. Niyetin var mı evlenmeye? Gel bakalım.
Benim mi? Hiç bilmiyorum. Ben ciddiye geçtiği zaman bir şeyler birkaç kez evlenme teklifi aldım.
Hı.
Ciddiye geldiği zaman içimde bir korku oluşuyor ve kaçıyorum.
Kaçıyorsun. Kaç kere evlenme teklifi aldın?
3 kere aldım.
3 kere.
Evet.
Mesela ilkinde niye reddetti?
Çünkü o çok iyi bir arkadaş olabilir ama çok iyi bir eş olamaz diye düşündüm.
Buradan selam kendisine.
Buradan selam, bir de çok böyle harekette çok kıskançtı, aşırı kıskançtı ve hiç olmayan şeyleri beyninde yaratıyordu.
Hı.
Bu da onun cazibesini tamamen bitiriyordu bana karşı benim.
Bitirdi.
Evet.
İkinciden niye vazgeçtin?
İkincisi de böyle sözleşmeli evlilik muhabbeti oldu. Ben de evet, ben de böyle bir şey istemediğimi düşündüm.
Ha.
Hani istemiyorum.
Niye, varlıklı bir ailenin?
Arkadaş olarak. Evet, evet. O sözleşmeli bir evlilik istemişti. Onda işte ben bir düşündüm, yalan yok. Sonra bak <laughs> düşündüm, yalan yok.
<laughs> İmza atsam bana. <laughs>
Sonrasında şey dedim.
Pişman oldun mu peki?
İstemedim sonra. Çünkü çocuk denilen çocuk annesi ve babasıyla beraber büyümeli diye düşünüyorum ben. Hani çünkü o kavramı öyle öğrenmeli.
Hı hı.
Diğer türlü sevgiyi başka bir yerden aramaya çalışıyorlar.
Hı.
Birazcık üzülebiliyorlar. O yüzden çocuğu bir araç, gereç gibi kullanmak istemedim.
Tecrübeyle sabit diyorsun.
Evet, aynen öyle. Aynen öyle.
<laughs> Üçüncü niye bitti?
Üçüncüsü de ise sıkıldım ondan.
Hayatım, Allah'ın hakkı 3'tür. Sen üçünü de harcamış, bitirmişsin.
<chuckles> Bir şey söyleyeceğim. Hiç belli olmaz bu işler.
Kalmadı. Ya evet de hani yani çok da bekleme.
Ya ben doğru ama yani ne bileyim insanla, kişiyle alakalı bir şey. Ben ne kadar istesem de belki de karşıdaki insan çok oralı olmuyordur. Ben de onun arkasından koşamam yani böyle.
Hani kul demiş ya, Allah'ım neredesin, dua ediyorum ediyorum hiçbirine duymuyorsun diye.
Evet. Aslında indiriyormuş.
Kaç kere geldim de sen neredeydin ey kulum?
<chuckles> Ben de işte olmadı. Şimdi ise evlenmeyi düşünüyor muyum? Gerçekten düşünemiyorum.
Ben kendimi çok seviyorum. Kendimle kalmayı seviyorum. Evlensem bile hatta
Tabii ama önce bir niyetimizi, hani ben bir evleneyim artık, yaşım da geliyor vesaire gibi. Çocuk sahibi olmak istiyorsan tabii ki ama hani önce kayınvalideyi falan tanımları öğrenmekle. Görümce nedir, kimdir gibi.
görümce biliyorum galiba, görümce eşinin erkek kardeşinin şeyi, elti mi oluyor?
Oo, hepsi birbirine karıştı.
Tamam.
<laughs> Peki.
Öncelikle ben suyla barıştım.
<laughs> Evet.
Allah Allah.
Evet, biz barıştık.
Evet.
Nasıl oldu bir anlat. Hadi.
Pınar vesile oldu.
Suyla barıştım çünkü zamanla anladım ki insanların net olması ne kadar da ilk anda sana itici gelirse ikiyüzlülük olmasından daha iyi. O öyle yani düşüncem o yönden. Kıyafet yani buranın bir suya ihtiyacı varmış. Yani onu hissediyorum.
Hı.
Kıyafetine gelince altındakinin kumaşını üstündekini hiç şey yapamadım, bağdaştıramadım. Öyle o kadar ama genel olarak güzelsin yani.
Genel olarak gördüğünüz zaman şey görüyor musunuz yani? Güzel görüyor musunuz?
Evet, güzel görüyorum seni.
Evet. Gelinim der misin?
Aynen.
Bana gelin der misin?
Derim. Tam yakışıyor sana.
Anne diyorum.
İki tane çocuk da yakışıyor.
Oğlunu alır mısın? Oğlun olsa alır mısın?
Oğlum olsa yok ya.
Ama Su bütün düşün.
Oğlumu almam.
Anne.
<laughs> Oğlumu almam. Çünkü o biraz <laughs>
Ha, zor gelin değil mi?
Aa.
Zor gelin.
zor gelin, zor gelin. Ama böyle marifetli falan geline benziyor.
Çok gibi güzel yemekler yaparım anneciğim.
Aynen.
Çocuğunuzu gösterin bana yeterli. Eğer ben iyiyse ben onu kandırmasını bilirim.
Konseptinde kaç yaşındasın?
Hemen söyle şimdi 2 tane çocuğum olduğuna göre bunu bir düşündüm biliyor musun? 45 yaşındayım.
Tamam, yaşına göre giymişsin. O zaman bir sorun yok.
Evet. Teşekkür ederim.
45 yaş mı dedim?
Evet, 45, 2 çocuğum var dedim ya, anlattım hatta.
45 yaş için bence çok da uygun bir kıyafet değil.
Ay hayatım yani sen de şimdi var ya yani.
Daha bu kombinde benim gözümde 35 gibisin mesela.
Hayır ya 35 değilim. O genç gösteriyor. Şimdi ben 45 yaşındayım.
<laughs> Ben genç gösteriyorum.
Kocam da beni çok genç gösteriyor bu arada. Çocuklarım da çok küçük gösteriyor.
Çok komik.
Ha.
Genetikten.
Ne oldu Pınar?
<laughs>
Pınar ne oldu?
Gülesim geldi yani.
Pınar. Bir yorum alayım. Hadi son yorum senden gelsin.
Keşke laf yetiştireceğin üstüne bir kaban alsan.
Benim lafımı bana yetiştirmeyi kes.
Yok yok gerçekten.
Bence kendi kendine bir...
Hani orada bana diyorsun çantan eksik diye.
Sorun yok, tamam. Kaban mı istiyorsun üzerime?
Keşke sen de alsaydın üstüne.
Hayır kaban mı? Kaban mı?
Evet.
Ama ben kaban giymek istemedim. Konseptinde bu yok ama çantası da gelmedim.
Ben kaban uyumlu olur diye düşündüm.
Gözlüğüm de var bu arada. Efendim?
Onun kaban uyumlu olur diye düşündüm.
Ha, kabanla alakalı uyumu düşünüyorsun şu anda.
Hani üstüne Su. Onun dışında beğendim kombini.
Ha.
Güzel olmuş.
Teşekkür ederim.
Üstündekini isterlerse verir misin suya?
Efendim?
Montunu.
Veririm, niye vermeyeyim?
Sanki bir ton tutuyor gibi.
Pınar şey yapacakmış gibi, güzel olmuşsun deyip bir <laughs> çevirecek böyle güzel olmuşsun abi.
Hadi puanları verin bakalım.
Yok yok, hayır.
Arkadaşlar elinizi korkak alıştırmayın lütfen.
Burası 3.7.
Teşekkür ederim.
Bakalım jüriden kaç puan alacaksın? Bol şans diliyorum, geçebilirsin.
Teşekkürler.
Merhaba, merhaba, merhaba.
Gel bakalım. Kayınvalide aile ziyareti için gayet risksiz, güzel renklerde, yumuşak.
Gözlüğü takmamı ister misiniz?
Yo, gördüm, çok yakışmış.
Tamam.
Yani öğleden sonradan itibaren gideceksin, sofranın hazırlanmasına yardım edeceksin iyi bir gelin olarak.
Evet.
Bunlar hoşuma gitti.
Evet.
Yani inşallah oğlumdan da böyle bir gelin bekliyorum ileride.
Tamam.
Arkadaşlarına katıldım. Eğer çizme giydiysen ki bu çizme kış çizmesi, bahar çizmesi değil. Biraz daha böyle süetler falan görmüş olsaydık o zaman havanın daha iyi olduğunu hissederdim. Ama bu çizmeyle ben de omzunda tamamlanması açısından bir dış giyim, bir şey isterdim.
Tamam.
Orada bir eksiğimiz var. Renkleri çok beğendim. Çok güzel kullanmışsın. Sana çok yakışmış.
Teşekkür ederim.
Ben bu sakinliği, natürelliği her zaman çok severim. Yani böyle kalbimde bir anda bir yer edinir bu benim. Sevmediğim şu, bu görüntüyle ilgili. Hem eteğin çok hareketli hem de üstün çok hareketli.
Hı.
Şimdi bu plise etekler çok güzel. Ben de çok severim. Çizmeyle de çok yakışmış. Fakat üstüne artık tekrar bir volan istemezdim. Çünkü hem aşağıda hareket var hem yukarıda hareket var. Konseptine çok uygun ama iki parça birbiriyle çok uyumsuz.
Hı.
Ben çantanı çok beğendim. Çünkü zaten çok hareketli parçalar seçmişsin. Bu çanta artık burada yok olmuş. Büyüklüğü de çok güzel. Tam bir ev ziyareti. Ama biliyorsun ki özellikle de kayınvalidemizin evine giderken çizmeyle içeriye giremeyeceğiz.
Evet.
Buna hoşlanmayacak.
Çoraplarımı göstereyim. <laughs> Çoraplarım
<laughs> Şimdi herhalde çantanda bir ev ayakkabın vardır diye düşünüyorum.
ha, o çok mantıklı. Bir dahaki sefer böyle bir şey olursa yanımda çanta, evet.
Bir dahaki sefere, evet. Yani ev ziyaretleri eğer bir parti ise, arkadaş partisi ise çizmeyle girebileceğimiz evler vardır.
Var var, orası da öyle.
Ama mesela ben hoşlanmam benim evime bu kadar böyle kışlık bir çizmeyle girilsin. Çünkü evde oturduğumuzda evde oturmaya uygun bir şıklık değil çizme. Ev kombini değil.
Hımm.
Ben çok beğendim. Bir tek evet, hem etek çok hareketli hem üst çok hareketli. Yani burada üstü daha böyle düz bir şey görmek isteyebilirdim. Yani fırfırlı değil de daha mesela bir yarım kol bir kazak da olabilirdi bu. İki hareketli şey bir arada biraz görüntü olarak çok hoş durmuyor. Ama senin enerjin çok pozitif ve hareketli olduğun için tabii kıyafetin de hareketli olması çok da kötü gelmedi gözüme.
Hediye nerede?
Kayınvalide.
Kayınvalideme mi?
Öyle mi gideceksin?
Kendim işte. <laughs> Bak benim.
Bak papuç burada, burada hediye ister.
O oğlu evde kalıyormuş, ben almışım.
Ben ikinci kayınvalide olarak ben hediyesiz giremezsin evime.
Öyle, ne verebilirim ki?
Ne isterdin mesela?
Yani en azı çiçek, en azı çiçek yersin ya.
Ne isterdin? Çiçek.
O zaman yanımda kek var, kek getireyim.
Ne o?
<laughs> Çok iyi.
<laughs> Ne var?
Bak ama ben bunu peçete...
Kek mi? Kilo alacaksın kız, verme bana onu.
Kek getireyim mi?
Yok ya, yemem.
Ama şey
Kek?
Asla.
sunum nasıl olacak ama
Yok yok.
Ha.
öyle mi verecek?
Öyle plastik içinde götürüyorsun, ben onu nasıl, ne yapayım?
Ay keşke, bir şey söyleyeceğim. Biliyor musunuz çok iyi fikirler bunlar. Çünkü ben bir dahaki sefer böyle bir şey olduğu zaman yanımda kekle geleceğim.
Kime söylüyorsun sen bunu?
Herkese dağıtacağım ama sadece sizde değil. Herkese vereceğim.
Kriterlerimi ay, Türkçem bozuldu
Efendim?
Kriterleri ne?
tekrar be.
Kriterleri ne?
Kriterlerim.
Canım bayılıyorum ben senin
Kriterleri nedir canım?
Erkekler kriterlerim mi?
Türkçe. Ben senin Türkçene bayılıyorum. Seviyorum.
Erkeklerde kriterlerim nedir?
İvana bir kayınvalide sorusu bunlar hani.
Ya tam bana geldi ya.
Ha.
Bak bak şey gibi.
Yavaş yavaş
Tam
Söyleyeyim mi?
alışayım.
açılıyorum şimdi
Ha,
Evet, evet.
olaya.
ha.
Erkeklerdeki kriterlerim nedir? Erkeklerde kriterlerim bir kere özgüvenli olması gerekir ilk önce.
Hı hı.
İyi niyetli olması gerekir, ailesine bağlı olması gerekir. Çünkü ben ailesine önem veren insanları bilmiyorum. Çok daha bana şey geliyor. Bana karşı çok saygılı olması gerekiyor, bir de güçlü olması gerekiyor.
Güç para mı?
Sadece para değildir tabii ki hayattaki güç.
Ha.
Öyle olması çok saçma olur o. Her türlü güçlü olacak. Bir insanın kendisi zaten özgüveniyle, bir beyninin gücüyle zaten bir şeyler olabiliyor.
Hı hı.
O beynin gücü olması, parası olsun, vizyonsuz olduktan sonra hiçbir işe yaramaz bence. Ben
Peki koca senin de mesela sen daha varlıksın, koca daha az varlıklı. Ne yaparsın?
daha önce böyle bir konuşma geçti aramızda biliyor musunuz?
Evet.
Ben denize girdim böyle yaptım. Allah'ım bana para ver çık. Allah'ım bana güzel eş ver çık. Denizde tuzlu su ya, üzerinde şey olur falan diye.
Böyle bir inanç mı var?
Yani denizde dilek yaptığınız zaman hani temizleniyorsunuz, her şeyden arınıyorsunuz.
Ay ben çok yüzme severim. O zaman sürekli dilek de şey
O zaman hemen
Evet evet, hep
söyleyeyim.
Öğrenmiş oldum.
Böyle bir şey mi var yani?
arının böyle. Evet var var var, gerçekten var. Ve suyun içine girdiğiniz zaman evet niyet edin yani, niyetlenin.
Denizde manifest yapıyoruz yani, öyle mi? Niyet.
Suyun içine girdiğiniz zaman arın.
Ne niyetledin bakalım?
Ben mi? İş, daha iyi iş, daha iyi.
Gir denize bakayım, gir denize. Gir denize şimdi, gir. Gir.
Allah'ım bana benim önüme öyle bir aç ki yani ben artık böyle yorulayım ama ayaklarım hala gitsin o işe. Hop. Bu kadar.
Hop oldu.
<laughs> Komple bedenimi sokuyorum, çıkıyorum.
Yaptılar.
Bu koca, seni istedin yani böyle Brad Pitt, mavi gözlü, sarışın, o denize girdin mi? Geldi mi?
Hayır o zaten vardı.
Öyle mi vardı?
Evet vardı.
Güzelim, ben sana ne verdim bu 3 gün içinde?
Geçen gün bana 2 verdiniz galiba.
Önceki gün, önce
3 verdiniz. 4.
<laughs> hepsini ezberlemiş.
ezberler, su bu işte.
Su.
Şimdi böyle, bugüne kadar geldin en iyi kombin.
İyi mi?
En iyi kombin, en cici, tam böyle kayınvalidenin kedi gibi gideceksin ama hediyesiz geldiğin için
Tamam, bir dahaki sefer hediyeli gelirim o zaman.
o hediye de unutmayacaksın. Kayınvalide hediye ister.
Doğru söylüyorsunuz, çok doğru söylüyorsunuz.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Bir şey soracağım. Sana su kuşum diyelim mi?
Su kuşumu, aa su kuşum çok tanıdık geliyor.
Evet.
Tabii ki.
Ya su deyince ben kalıyorum. Çünkü su podyumda olmuyor.
Su kuşum evet olur. Çok güzel.
Su kuşum podyumda güzel olur mesela.
Su kuşum çok güzel oldu.
Sevdin mi?
Evet.
Peki su kuşum 14.7. Kurtardı mı?
Evet.
İyi mi?
Olsun ne olacak?
Ortalardasın yani çok da...
Ortalar. Keşke birinci olsam çok isterim biliyor musun? Ama hayır. Hani yarın.
Yarın tamam canım.
Şöyle şimdi, şunu da seyircimizin huzurunda belirtelim.
Dur bakalım biz varız.
Tabii.
Yani su deyince böyle havada kaldığı için su kuşum derler ya hani.
Çok güzel oldu.
Ama ben demiyorum. Herkes diyor. Yani böyle bir ayrıcalık gibi de düşünme.
Kuşum.
Hani seni ayırıyor gibi bir durumumuz da olmasın yani.
Ay hiç aklıma gelmedi biliyor musunuz vallahi. Şey.
Olur ya işte böyle birinin aklına düşer bir şey olur yani.
Ha, tamam doğru.
Bunu baştan söylemiş olalım. Ha. Tamam mıyız? Anlaştık mı?
Anlaştık.
Aldık verdik o zaman haydi yerine.
Hadi görüşürüz.
Güle güle. Sevgili izleyiciler, yarın haftanın finali ilk eleme heyecanını yaşayacağız. Tabii ki yarın, daha doğrusu her haftanın birincisinin 50 bin liralık ödül sahibi olacağını da bir kez hatırlatmış olalım.